İkinci maksat, tahavvülat-ı zerrata dair. Şu ayetin hazinesinden bir zerreye işaret edecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlellezîne keferû lâ te'tînes-sâ'ah. Kul belâ ve rabbi lete'tiyennekum âlimil gayb. La ya'zubu anhu mithqâlu zerratin fis-semâvâti ve lâ fil ard. Ve lâ asgaru min zâlike ve lâ ekberu illâ fî kitâbin mubîn. Şu ayetin pek büyük hazinesinden bir miskal zerre miktarında, yani zerre sandukçasında olan cevheri gösterir ve zerrenin hareket ve vazifesinden bir nebze bahseder. Şu maksat bir mukaddime ile üç noktadan ibarettir. Mukaddime: Tahavvülat-ı zerrat, Nakkaş-ı Ezeli'nin kalemi kudreti, kitab-ı kainatta yazdığı ayat-ı tekviniyenin hengamındaki ihtizazatı ve cevelanıdır. Yoksa maddiyun ve tabiyyunların tevehhüm ettikleri gibi, tesadüf oyuncağı ve karışık, manasız bir hareket değildir. Çünkü bütün mevcudat gibi zerreler ve her bir zerre, mebde-i hareketinde Bismillah der. Çünkü nihayetsiz, kuvvetinden fazla yükleri kaldırır ve buğday tanesi kadar bir çekirdeğin koca bir çam ağacı gibi bir yükü omzuna alması gibi. Hem vazifesinin hıtamında elhamdülillah der. Çünkü bütün ukulü hayrette bırakan hikmetli bir cemali sanat, faydalı bir hüsnü nakş göstererek, Sani Zülcelal'in medayihine bir kaside-i medhiye gibi bir eser gösterir. Mesela nar ve mısıra dikkat et. Evet, tahavvülat-ı zerrat, haşiye, İkinci maksatın tahavvülat-ı zerratın tarifine dair olan uzun cümlenin haşiyesidir. Kur'an-ı Hakim'de İmam Mübin ve Kitab-ı Mübin mükerrer yerlerde zikredilmiştir. Ehli tefsir ikisi birdir, bir kısmı ayrı ayrıdır demişler. Hakikatlarına dair beyanatları muhteliftir. Hulasa ilm-i ilahinin ünvanlarıdır demişler. Fakat Kur'an'ın feyziyle şöyle kanaatim gelmiş ki, İmam Mübin, ilim ve emri ilahinin bir nevine bir ünvandır ki, alem-i şehadetten ziyade alem-i gayba bakıyor. Yani zamanı halden ziyade mazi ve müstakbele nazar eder. Yani her şeyin vücudu zahirisinden ziyade aslına, nesline ve köklerine ve tohumlarına bakar. Kader ilahinin bir defteridir. Şu defterin vücudu 26. sözde hem 10. sözün haşiyesinde ispat edilmiştir. Evet, şu İmam Mübin bir nevi ilim ve emri ilahinin bir ünvanıdır. Yani eşyanın mebadileri ve kökleri ve asılları kemali intizam ile eşyanın vücutlarını gayet sanatkârane intac etmesi cihetiyle elbette desatir-i ilmi ilahinin bir defteriyle tanzim edildiğini gösteriyor. Ve eşyanın neticeleri, nesilleri, tohumları, ileride gelecek mevcudatın programlarını, fihristelerini tazammun ettiklerinden, elbette evamir-i ilahiyenin bir küçük mecmuası olduğunu bildiriyorlar. Mesela bir çekirdek, bütün ağacın teşkilatını tanzim edecek olan programları ve fihristeleri, ve o fihriste ve programları tayin eden o evamir-i tekviniyenin küçücük bir mücessemi hükmünde denilebilir. Elhasıl İmam Mübin, mazi ve müstakbelin ve alem-i gaybın etrafında dal budak salan şecere-i hılkatin bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam Mübin, kader-i ilahinin bir defteri, bir mecmuayı desatiridir. O desatirin imlasıyla ve hükmüyle zerrat, vücud-u eşyadaki hıdematına ve harekatına sevk edilir. Ama Kitab-ı Mübin ise alem-i gaybtan ziyade alem-i şehadete bakar. Yani mazi ve müstakbelden ziyade zamanı hazıra nazar eder. Ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade-i ilahiyenin bir unvanı, bir defteri, bir kitabıdır. İmam Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Yani her şey vücudunda, mahiyetinde ve sıfat ve şuunatında kemal-i sanat ve intizamları gösteriyor ki, bir kudret-i kâmilenin desatiriyle ve bir irade-i nafizenin kavaniyle vücut giydiriliyor. Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktar muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Demek o kudret ve iradenin külli ve umumi bir mecmuayı kavanini, bir defter ekberi vardır ki, her bir şeyin hususi vücutları ve mahsus suretleri ona göre biçilir, dikilir, giydirilir. İşte şu defterin vücudu İmam Mübin gibi kader ve cüz-i ihtiyari mesailinde ispat edilmiştir. Ehli gaflet ve dalalet ve felsefenin ahmaklığına bak ki, kudret-i fatıranın o levh-i mahfuzunu ve hikmet ve irade-i Rabbaniye'nin o basirane kitabının eşyadaki cilvesini, aksini, misalini hissetmişler, haşa tabiat namıyla tesmiye etmişler, körletmişler. İşte İmam Mübin'in imlasıyla, yani kaderin hükmüyle ve düsturuyla, kudret-i ilahiye, icadı eşyada her biri birer ayet olan silsile-i mevcudatı, levh-i mahv ispat denilen zamanın sayfe-i misaliyesinde yazıyor, icat ediyor, zerratı tahrik ediyor. Demek harekat-ı zerrat, o kitabetten, o istinsahtan, mevcudat alem-i gaybtan alem-i şehadete ve ilimden kudrete geçmelerinde bir ihtizazdır, bir harekattır. Ama levh-i mahv ispat ise, sabit ve daim olan levh-i mahfuz azamın, daire-i mümkünatta, yani mevt ve hayata, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada, mütebeddil bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki, hakikat-ı zaman odur. Evet, her şeyin bir hakikati olduğu gibi, zaman dediğimiz kainatta cereyan eden bir nehr-i azimin hakikati dahi, levh-i mahv ispattaki kitabet-i kudretin sayfası ve mürekkebi hükmündedir. La ya'lemul gaybe illallah.
Evet, tahavvülat-ı zerrat, alem-i gaybtan olan, her şeyin geçmiş aslında ve gelecek neslindeki intizamata medar ve ilim ve emr-i ilahinin bir ünvanı olan İmam Mübin'in düsturları ve imlası tahtında ve zamanı hazır ve alem-i şehadetten teşkil ve icad-ı eşyada tasarrufa medar ve kudret ve irade-i ilahiyenin bir ünvanı olan Kitab-ı Mübin'den istinsah ile ve seyyal zamanın hakikati ve sayfe-i misaliyesi olan levh-i mahf ispatta kelimat-ı kudreti yazmak ve çizmekten gelen harekattır ve manidar ihtizazattır. Birinci nokta. İki mebhastır. Birinci mebhas. Her zerrede hem hareketinde hem sükûnetinde iki güneş gibi iki nuru tevhid parlıyor. Çünkü 10. sözün birinci işaretinde icmalen ve 22. sözde tafsilen ispat edildiği gibi, her bir zerre eğer memur ilahi olmazsa ve onun izni ve tasarrufuyla hareket etmezse ve ilim ve kudretiyle tahavvül etmezse, o vakit her bir zerrenin nihayetsiz bir ilmi, hadsiz bir kudreti, her şeyi görür bir gözü, her şeye bakar bir yüzü, her şeye geçer bir sözü bulunmak lazım gelir. Çünkü anasırın her bir zerresi, her bir cismi zihayatta muntazaman işler veya işleyebilir. Eşyanın intizamatı ve kavanin teşekkülatı birbirine muhaliftir. Onların nizamatı bilinmezse işlenilmez. İşlenilse de yanlışsız yapılmaz. Halbuki yanlışsız yapılıyor. Öyleyse o hizmet eden zerreler, ya bir ilm-i muhit sahibinin izin ve emriyle ve ilim ve iradesiyle işliyorlar veyahut kendilerinde öyle bir muhit ilim ve kudret bulunmak lazım geliyor. Evet, havanın her bir zerresi, her bir zihayatın cismine, her bir çiçeğin her bir meyvesine, her bir yaprağın binasına girip işleyebilir. Halbuki onların teşkilatları ayrı ayrı tarzdadır. Başka başka nizamatı var. Bir incir meyvesinin fabrikası faraza çuha makinası gibi olsa, bir nar meyvesinin fabrikası da şeker makinası gibi olacaktır ve hakeza. O binaların, o cisimlerin programları birbirinden başkadır. Şimdi şu zerre-i havaiye bütün onlara girer veya girebilir ve gayet hakimane ve üstadane, yanlışsız olarak işler, vaziyetler alır. Vazifesi bittikten sonra kalkar, gider. İşte müteharrik havanın müteharrik zerresi, ya nebatata ve hayvanata, hatta meyvelerine ve çiçeklerine giydirilen suretlerin, miktarların teşkilatını, biçimini bilmesi lazım geldiği Veyahut onlar bir bilenin emir ve iradesiyle memur olması lazım geldiği gibi, sakin toprak, sakin olan her bir zerresi, bütün çiçekli nebatatın ve meyvedar ağaçların tohumlarına medar ve menşe olmak kabil olduğundan, hangi tohum gelse o zerrede, yani misliyet itibariyle bir zerre hükmünde olan bir avuç toprakta, kendine mahsus bir fabrika ve bütün levazımatına ve teşkilatına lazım bütün cihazatı bulunduğundan, o zerrede ve o zerrenin kulübeciği olan o bir avuç toprakta, eşcar ve nebatat ve çiçekler ve meyveler envaı adedince muntazam manevi makine ve fabrikaları bulunması veyahut mucizekar her şeyi hiçten icat eder ve her şeyin her şeyini ve her cihetini bilir bir ilim ve kudret bulunması lazımdır. Veyahut bir kadir-i mutlak, bir alim-i küllü şeyin emir ve iradesiyle, havl ve kuvvetiyle o vazifeler gördürülür. Evet, nasıl ki bir acemi, ham, ami, adi, hem kör bir adam Avrupa'ya gitse, bütün fabrikalara, tezgahlara girse, üstadane kemal-i intizam ile her bir sanatta, her bir binada işler. Öyle eserler yapar ki nihayet derecede hikmetli, sanatlı, herkesi hayrette bırakıyor. Zerre miktar şuuru olan bilir ki, o adam kendi başıyla işlemiyor. Belki bir üstad-ı kül ona ders verir, işlettirir. Hem nasıl ki bir kör, aciz, yerinden kalkamıyor, basit bir kulübecinde oturmuş bir adam bulunuyor. Halbuki o kulübeciye bir dirhem gibi küçük bir taş, kemik ve pamuk gibi birer madde veriliyor. Halbuki o kulübecikten batmanlarla şeker, toplarla çuha, binlerle mücevherat, gayet sanatlı, murassaatlı libaslar, lezzetli taamlar çıkıp gelse, zerre miktar aklı olan demeyecek mi ki, o adam gayet mucizekar bir zatın, menşe-i mucizatı olan fabrikasının bir mandalı veyahut miskin bir kapıcısıdır. Aynen öyle de, havanın zerreleri, her biri birer mektubat-ı semadaniye, birer antikayı sanat-ı Rabbaniye, birer mucize-i kudret, birer harikayı hikmet olan nebatat ve eşcar, ezhar ve esmardaki harekat ve hıdamatları, bir sani Hakim-i Zülcelal'in, bir Fatır-ı Kerim-i Zülcemal'in emir ve iradesiyle hareket ettiğini ve toprağın zerreleri dahi her biri birer ayrı makine ve tezgah, birer ayrı matbaa, birer ayrı hazine, birer ayrı antika ve Sani Zülcelal'in esmasını ilan eden birer ayrı ilanname ve kemalatını söyleyen birer ayrı kaside hükmünde olan o tohumcuklarının, o çekirdeklerinin sümbüllerine, ağaçlarına menşe ve medar olmaları, emr-i kün feyekûne malik, her şey emrine musahhar bir Sani Zülcelal'in emriyle, izniyle, iradesiyle, kuvvetiyle olması, 2 kere 2 4 eder gibi katidir. Amenna.